Yar isterim, yalancı istemem, gerçek ise kurban etsin hak beni. Gerçek ise kurban etsin hak beni. Yalancı ne bilir dünya tadını, gerçek olan çeker aşkın odunu. Hasbeten lillahi görsem adını, ya Misre'de sultan eyler hak beni. Ya Misre'de sultan eyler hak beni. Abdal olsam giysenem şalın abayı, seyyah olsam gezsenem elin obayı. Aynıma giyinsem türlü libayı, yar soyunu banir yan eyler hak beni. Yar soyunu banir yan eyler hak beni.
Sevgili dinleyenlerim, kültür maddi ve manevi her şeyi işlemek ve geliştirmek demektir. İnsanoğlu tabiatı işleyerek kendi iradesi altına aldığı gibi kendisi de maddi ve manevi olarak işlenmiştir. Yüksek seviyede olan bir kültür saf değildir. Medeni milletlerin istisnasız hepsi başka milletlerin kültürlerinden yararlanmışlardır. İslamiyet birçok bakımdan eski Türk medeniyetine uygun olduğu için muazzam etkisine karşı Türklüğü yok edememiş, Anadolu Türkleri Anadolu ve Balkanlarda bin yıl boyunca Türk, İslam, Bizans, Akdeniz ve Avrupa medeniyetlerinden aldıkları unsurlarla yüksek bir kültür ve medeniyet kurmuşlardır.
Bu başarının başlıca sebebi Anadolu'ya giren Türklerin yerli kavimlerden çok fazla ve kuvvetli olmalarıdır. Türklerin en belirgin özelliği hür ve bağımsız yaşama bilincidir. Bugün programımızda Türk dili ve ona bağlı olarak türkülerimizi Bulgaristan coğrafyasında içtenlikle dile getiren bir sanatçıdan söz edeceğim. Sofya Radyosu dinleyicilerinin Hafize Besim olarak tanıdığı bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri Türkiye'de Bursa Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nda sanatçı olarak çalışmalarını sürdüren Hafize Gün'den söz edeceğim. Hafize Gün, Bulgaristan'ın güzel şehirlerinden biri olan Varna'nın Staro Oryahoya köyünde çiftçi Besim Bey ve Hayriye Hanım'ın kızı olarak dünyaya gelir. Varna Kız Meslek Lisesi'ni bitirdikten sonra dört yıllık tarım okulundan mezun olur. Bir müddet ziraat teknisyenliği yapar. bin dokuz yüz yetmiş yılından başlayarak Sofya Radyosu'nda türkü ve şarkılar seslendirir. Razgrad Tiyatrosu'nda tiyatro ve ses sanatçısı olarak hizmet verir. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Türkiye'ye gelip Bursa'ya yerleşerek Bursa Ahmet Vefik Paşa Devlet Tiyatrosu'nda sanatçı olarak çalışmalarını sürdüren Hafize Gün'ü bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul Radyosu'na davet edip ses sanatçısı ve kaynak kişi olarak kendisinden türküler derlemiş, T R T repertuarına aktarmıştım. Şimdi bunlardan birini Hafize Gün'ün sesinden dinleteceğim. Şu karşıki dağda bir fener yanar. Fenerin şavkına şahinler konar. Herkes sevdiğine böyle mi yanar? Ah ben yarsız kaldım, düşmanlar kör olsun. Ben perişan oldum, dağlar şen olsun. Şu karşıki dağda bir yuva yaptım. Yuvanın içinde yalnız yattım. Yazık değil mi bana, yandım da yandım. Ah ben yarsız kaldım, düşmanlar kör olsun. Ben perişan oldum, dağlar şen olsun. Hafize Gün'den dinliyoruz.
Şu karşıki dağda bir fener yanar. Şu karşıki dağda bir fener yanar. Fenerin şavkına efendim aman, şahinler konar. Fenerin şavkına efendim aman, şahinler Konar. Herkes sevdiğine böyle mi yanar? Ah ben yarsız kaldım efendim aman. Düşmanlar kahrolsun. Ben perişan oldum efendim aman. Dağlar şen olsun.
Sevgili dinleyenlerim, Anadolu Türk devlet ve medeniyetini kuranlar yalnızca gaziler değildir. Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre gibi